Kısmetim bağlandı.
Üzme kendini, bulursun inşallah.
Kolay değil. Bulamıyorum. Bulamıyorum, bulamıyorum işte.
Anne, akşama ne yiyeceğiz?
Kahvaltı yaparız diye düşündüm, yemek yapmadım.
Aa! Bütün gün evde oturuyorsun. Bir yemek bile yok, öyle mi?
Şaban, paramız kısıtlı. Hem evde oturuyorum da ayağımı uzatıp da yatıyor muyum sanıyorsun? Evin sürüyle işi var. Akşama kadar canım çıkıyor vallahi.
Kadın değil misiniz? Hemen işi büyüteceksiniz. Nedir yani ev işi? Yarım saatte biter.
Sen öyle san. Bırak, bırak ben de iş arayayım. Belki bulurum. Hiç olmazsa sen iş buluncaya kadar birkaç kuruş para girer eve.
Peki, yarın git ara. Ara da gör gününü. Ayaklarına kara sular insin de anla. Ben de zor dediğin ev işlerini yaparım.
Ha ha ha!
<laughs>
Yap da sen anla hangisinin zor olduğunu. Yarın erkenden çıkarım iş aramaya.
Belki bulursun.
Bulurum tabii.
Hiç zannetmiyorum.
Baba, babacığım. Gerçekten bulur mu?
<laughs> Nereden bulacak oğlum? <laughs>
O zaman bahse gir.
Olur, bahse girelim.
Nesine?
Şeyine. Bir hafta içinde iş bulamazsan hepimize birer kazak öreceksin.
<laughs> Ya bulursam?
O zaman da ben hepinize birer kazak örerim.
Tamam, anlaştık.
Anlaştık.
Anne!
O ne be?
Anne! Anne! Anneciğim! Anneciğim istiyorum! Anne! Anne neredesin anneciğim? Anneciğim!
Ağlama kızım. Allah, o ne be?
Anne!
Ağlama, ağlama oğlum, ağlama kızım. Ne var ağlanacak be ya? Allah Allah ya. Gel benim güzel kızım gel. Hadi kalk bakalım.
Biraz daha uyuyayım anneciğim.
Ne annesi ulan, ben senin babanım. Ağlama kızım, ağlama.
Annem nerede? Sabah sabah senin ne işin var burada?
İş aramaya gitti oğlum. Bahse girdik ya. Hadi kalk giyin. Ben kahvaltınızı hazırlayayım.
Peki anneciğim.
Ne annesi ulan? Bizim oğlan da erken bunamaya girdi. Ağlama kızım, hadi yavrum ağlama. Bak tamam, ağlama.
Al kızım.
İstemiyorum.
Al oğlum. Maşallah. Aa, gökten börek yağıyor.
Baba, geç kalıyorum. Çay hazır değil mi hala?
Ukalalığı bırak. Sen git giyin hadi. Demliyoruz, görmüyor musun? Aman uf, ay şeyim yandı.
Topu bana at. Attı.
Ya bu kitaplarda yazılanları yaparsak işi iyice berbat edeceğiz ha. Aç ağzını bakayım kızım.
Hayır, yemeyeceğim.
Hadi kızım.
Baba, Melek o kadar yemez.
Sen karışma, dersine bak. Ben bilirim ne kadar yiyeceğini. Hadi kızım, aç ağzını.
Tut, tut, tut.
Al kızım.
Baba, topu tut.
Hadi. Tuttum.
At, topu at.
Attım. Ortalığı batırdım. Bu alfabeyi stadyumda çalışmak lazım. Hadi geç kalıyoruz. Hadi bakayım hadi.
Baba, nereye gidiyoruz?
Okula oğlum.
Okul bu tarafta değil ki, öbür tarafta.
Niye söylemiyorsun? Geri zekalı mısın?
Sana çekmişim.
Sus lan, hadi yürü bakayım. Bak ne kolay bulduk okulunu. Hadi bakalım derse. Kaçta gelip alayım seni?
Yok baba, ben kendim gelirim. Sen yolları karıştırıyorsun.
Sus lan, hadi okuluna. Çok akıllı çocuk canım, bana çekmiş. <laughs> Biz nereye gidiyoruz? Alışverişe. Hadi bakalım.
Baba, market o tarafta değil.
Evet, market bu taraftaydı. <laughs> Gene karıştırdım.
Bunu da aldım.
Almayalım kızım.
Baba, bunu da al.
Alalım. Bütün dükkanı alacağız. Gel otur bak. He. Tamam hadi.
<laughs> Baba düşürdün.
Düşürdüm kızım.
Baba yine düşürdün.
Gene düşürdüm kızım. Boyuna düşürüyorum, dur bakalım. <laughs> Bana biraz salam verir misiniz?
Nasıl salam?
Salam salamı?
Ha, beyefendi, Macar mı, dilli mi, Krakova mı, tavuklu mu yoksa sade mi olsun?
Ne bileyim işte, şeyli olsun.
Ha, şeyli yok.
Salamı bırak, sucuk ver. At eti olsun.
Aman efendim, sucuklarımız halis inek etindendir.
Vah zavallı inek, bu hale mi geldi?
Çok şakacısınız efendim. Başka arzunuz?
Ha, biraz da peynir istiyorum.
Beyaz mı, kaşer mi, tulum mu, dilli mi, rokfor mu, çedar mı yoksa levaşkir mi olsun?
Hiçbirinden olmaz. Yürü kızım.
Baba ben buradayım. Beni unuttun.
Ha? Sen oradaysan, peki bu kim? Eyvah, karıştırdım. Yanlış çocuğu götürüyordum.